Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Teknik analiz eğitim videolarımızda indikatörler serisinde bugün momentumu işleyeceğiz. Serimize momentumla devam ediyoruz. Değerli yatırımcılar, momentumda yine teknik analiz camiasında, finansal piyasalarda ve profesyoneller tarafından oldukça kullanılan, sevilen, başarısı makul derecede tatmin edici olan bir indikatör. Bu serimizde indikatörlerin sonuna gelirken muhakkak momentumu da eklemek istedik. Momentumun belli başlı özellikleri var. En önemli özelliği hem yatay hem trend yapan piyasada kullanılabilir olması. Bu momentumu diğer indikatörlerden ayıran özellik. Çünkü bildiğiniz gibi, hatırlayacağınız üzere daha önceki indikatörlerde sürekli olarak momentum bazı indikatörlerin trend yapan piyasalarda, bazı indikatörlerin ise yatay piyasalarda daha makul çalıştığını söylemiştik. Momentum hem yatay piyasalarda hem trend yapan piyasalarda iyi çalışması itibariyle ön plana çıkan bir indikatör. Diğer taraftan momentum aslında adından da anlaşılacağı üzere bir hisse senedindeki fiyatların momentini veriyor, bize gidişatını veriyor. Bu anlamda piyasanın nabzını gösteriyor. Bu bakımdan da daha önce işlediğimiz 8 günlük hareketli ortalamaya benziyor. Piyasanın nabzını bize göstermesi bakımından. Momentumun bir diğer özelliği de fiyatlardaki artış azalış miktarını verdiğini söylemiştik. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Momentum aslında bu yönüyle de ATR'a benziyor. Bunu da daha önce işlemiştik. Momentum fiyatlarda bir yükseliş düşüş olduğunu değil, fiyatlardaki düşüşün ya da yükselişin hızını bize göstermektedir. Yani örnek vermek gerekirse her gün %2 yükselen bir hisse senedini varsayalım. Böyle bir durumda momentum yatay hareket eder. Çünkü her gün %2 yükseliyordur. Fakat %2 yükselirse bir hisse senedi, ertesi gün %3, ertesi gün %4 yükselirse burada yukarı yönlü bir momentum vardır. Bu aslında ilk bakışta birazcık zor görünüyor olabilir. Ancak gerçek hayatta ve hisse senedi piyasasında hisse senetlerindeki yorulmaları ve tekrar güçlenme için güç biriktirilen dönemleri bize çok iyi gösteriyor. Bu anlamda çok faydalı. Temel anlamda fiyatların farkını alınarak hesaplanıyor. Dolayısıyla çok kolay. T-1 zamandaki fiyat hareketiyle bugünkü fiyat hareketi arasındaki farktan yola çıkıyor. Bu anlamda anlaması da kolay bir indikatör. Seçtiğiniz zaman dilimi içerisindeki, daha önce de zaman dilimlerinden bahsetmiştik zamansallıktan, size bu fiyat farkını gösteriyor. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan grafiğimize geçelim ve grafik üzerinden daha iyi anlayalım momentum indikatörünü.
Şimdi grafiğimiz her zaman olduğu gibi Garanti Bankası'nın günlük ve TL bazındaki grafiği. DI pozitif negatif, RSI ve bir önceki derste öğrendiğimiz stokastik indikatörleri de burada duruyor. En aşağıda da gördüğünüz gibi momentum var. Orijinal süresi 9 günlük periyot olarak kullanılıyor. Ben de 9 günlük olarak aldım. Orijinalini bozmadım. Bu bir başlangıç seviyesi eğitimi olduğu için orijinalini kullanmayı tercih ettim. Hemen grafiğimizi yorumlamaya başlayalım. Bir önceki dersimizde bu 3 indikatörü aynı anda yorumlamıştık zaten. Momentumda en önemli konu gördüğünüz gibi bakın buradaki 100 çizgisi. Burası bu düz çizgi, şu gördüğünüz yeşil çizgi bize yatay hareketi yani momentumun olmadığını gösteriyor. Yukarıya doğru olan hareketler momentumun güçlü şekilde yukarı yönlü olduğunu, aşağı yönlü olan bölgelerde momentumun aşağı yönlü güçlendiğini gösteriyor. 0, 100 yani 100 çizgisindeki düz hareketse momentumun olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla aslında anlaması kolay bir indikatör. Burada momentumu nasıl kullanıyoruz onu anlatalım hemen. Birincisi momentumun sıfırı yani 100 seviyesini yukarı yönlü kestiği ya da aşağı yönlü kestiği seviyeleri dikkate alıyoruz. Yani momentumun yüzü kesişi ya da yüzü yukarı yönlü ya da aşağı yönlü kesişleri bizim için ciddi bir gösterge. Bir diğer göstergede momentumun yüksek seviyelere çıktığında dönüş sinyali verdiği şöyle zamanlar. Bakın şurası gibi ya da şurası gibi. Bir diğer göstergede bunun tam tersi momentumun aşağıdaki bölgeden yukarıya reverse'leri, yukarıya doğru kırış yaptığı anlar. Bunlar da yine bizim için önemli bir gösterge. Şu bölge, şu tarz aşağı yönlü dönüşler bize düşüş trendinin bitmek üzere olduğunu sinyalini verirken bu tarz göstergelerde yukarı yönlü trendin yavaşlamaya başladığının göstergeleri. Gördüğünüz gibi aslında momentumu kullanmak oldukça basit. Şimdi bir gerçek örnek üzerinden gidecek olursak, şimdi daha önceki dersimizde işlediğimiz konuya benzer bir şekilde işleyelim. Hem de bu sayede oturması daha kolay olur. 30 Temmuz 2021 tarihinde Garanti Bankası'nın kapanış fiyatı 8 lira 52 kuruş. Bakın burada gördüğünüz gibi momentum al sinyali vermeye başlıyor. Yani şurada bir dönüş var. Gördüğünüz gibi 27 Temmuz'da bir dönüş gerçekleşmiş. Şu dip noktasında. Bakın burada hala bir yükseliş trendi yok. Fakat momentum burada dönmeye başlamış. 28 Temmuz tarihinde artık kırılımı çok net görebiliyoruz. Aynı tarihte stokastik de dön sinyali vermişti. RSI 44 gibi oldukça makul bir alım seviyesinde. DI pozitif negatifteki aralıkta DI pozitifin lehine oldukça kapanmaya başlamış. Bakın şu kadar bir aralıktan buraya kadar düşmüşüz. Yani aslında elimizde ciddi manada al sinyalleri var.
Bu seviyeden sonra momentumun yukarı yönlü hareket etmeye devam ettiğini görüyoruz ve momentum 101.18 seviyesine geliyor 2 Ağustos tarihinde. Yani artık bu trend bize al sinyalini momentum aracılığıyla da veriyor. Nasıl veriyor? Momentum şuradaki ilk başta bahsettiğim düz çizgiyi yukarı yönlü kırıyor ve bize yukarı yönlü bir momentin olduğunu, yukarı yönlü bir trendin olduğunun haberciliğini yapıyor, sinyalini veriyor. Daha önce de zaten stokastik sinyalinden bunu almıştık. RSI uygun bir seviyedeydi. DI pozitif negatifte bakın artık 2 Ağustos itibariyle pozitife geçmiş durumda çoktan. Yani aslında 29 Temmuz'da bile geçmiş. 2 Ağustos'ta DI pozitifte de bunu teyidini alıyoruz. Bu seviyede bakın 4 indikatörle birden buradaki Garanti Bankası'ndaki 8.55 pozisyonunu, longunu yani yukarı yönlü hareketini teyit ediyoruz. Ve sonrasında burada bir alım yapıldığı varsayımında çok kısa vadeli de olsa bakın şuradaki seviye 8.55 seviyesinden 3 gün içerisinde 9.26 seviyesine yükselmiş Garanti Bankası. Tabii ki de 4 indikatör değil, 54 indikatör de olsa hiçbir zaman finansal piyasalarda bir şeyin olma ihtimali %0 ya da %100 değildir. Dolayısıyla bu indikatörlere ne kadar bakarsak bakalım pozisyonumuz garanti asla olmayacak. Fakat ne kadar indikatöre bakarsak, ne kadar çok teyit alırsak başarı ihtimalimizin artacağı da matematiksel bir gerçek. Momentum indikatörünün bu şekilde kullandığımızda diğer indikatörlerle birlikte başarı şansımızı arttırmış oluyoruz. Şimdi bir de tam tersine bakalım. Momentum indikatörünün bize sat sinyali verdiği, bakın görüyorsunuz. Yine benzer bir şekilde 19 Mart'ta momentum 8.67, Garanti Bankası 8 lira 67 kuruştayken momentum 98 seviyesinde, yani 100'ün altında bize aşağı yönlü bir sinyal veriyor. Ertesi gün zaten büyük bir satış gerçekleşiyor. 7.81 ile momentum artık 88 seviyesinde. Bir sonraki gün yine gördüğümüzde momentumun 80 seviyesine kadar gerilediğini görüyoruz. Fakat daha sonra yataya yakın bir seviye hareket görüyoruz momentumda. Bakın gördüğünüz gibi ve düşüş hareketi de görece, yani şu büyük düşüş hareketine göre düşüş hareketi azalmış. Belki de yatay bir piyasada şu düşüş hareketi yüksek bir düşüş olabilirdi ama iki gün öncesinde şöyle bir düşüş gerçekleştiği için momentumun yatay olduğunu görüyoruz. Ve artık şurada bakın 1 Nisan 2021 tarihinde momentum dönüş sinyalini bize vermiş. Seviyemiz, kapanış fiyatımız 6.86. Bakın sonrasında momentumun şu hareketi ta ki 27 Nisan'a kadar geldiğinde kapanış 7.12 seviyesine kadar gelmiş durumda. Yani 6.85'ten 7.12'ye kadar bize momentum yine bu hareketi vermiş oluyor. Grafikte daha farklı detaylara da ulaşabilirsiniz. Zaten bakın şurada oldukça yatay bir görece yatay bir zaman oluşmuş. Grafiğin gördüğünüz sağ tarafındaki ikinci bölümünde daha fazla hareket olduğunu görüyoruz. Sol taraf daha yatay bir piyasayı bize göstermiş. Yine bu yatay piyasada da az önce momentumun özelliklerinden bahsederken yatay piyasada da çalıştığını söylemiştik. Bakın görüyorsunuz momentum yatay olmasına rağmen piyasada yine tatmin edici şekilde bu taraftaki sağ taraftaki kadar volatil olmasa da tatmin edici düzeyde bakın şu hareket, şu hareket, şu hareket. Bu hareketleri momentum kullanarak yakalayabileceğinizi rahatlıkla zaten fark etmişsinizdir. Momentumun dip yaptığı ve sonra reverse ettiği bir noktada gene bakın size şu hareketi momentum veriyor. Yine az önce olduğu gibi RSI da negatif tarafa geçerek, aşırı satım bölgesine geçerek bize bu hareketin dönüş sinyalini vermiş. Bakın gördüğünüz gibi yine 3 indikatörle birden şu pozisyonu aslında görebiliyoruz, fark edebiliyoruz. Dolayısıyla momentum da yine diğer indikatörlerle birlikte kullanıldığında her indikatör gibi daha başarılı oluyor. Değerli yatırımcılar, bugün sizlere momentumun nasıl kullanılacağını anlattık. Çok kısa bir özet geçmek gerekirse momentumun en önemli özelliği trendin gücünü ve yorulmasını, aşağı ya da yukarı yönlü fark etmez trenddeki yorgunlukları bize belirtmesi. Bir diğer önemli konu da momentumun hem yatay hem trend yapan piyasalarda kullanılması. Bu da daha önceki eğitimleri hatırlayacak olursanız iki tarafta hem yatay hem trend yapan piyasalarda kullanılması oldukça önemli, işe yarar bir özellik. Bu özelliğiyle de ön plana çıkan bir indikatör. Değerli yatırımcılar, bugün momentum indikatörünü detaylarıyla inceledik. Siz de daha detaylı şekilde grafikleri incelerseniz eminim bu bilgiler ışığında momentumu çok daha iyi anlayacaksınızdır. Umarım bu eğitim sizler için faydalı olmuştur. Önümüzdeki eğitimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.